Öncelikle dünyanın bu konjonktüründe, bu kadar savaşların, bu kadar insanlığımızı yitirdiğimiz bir ortamda bize bu vermiş olduğunuz destekten, katılımlarınızdan, bize her türlü desteğinizden dolayı tüm katılımcılarımıza tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ben size müsaadenizle fuarımızın hakkında kısaca bir bilgi vereyim. Fuarımız da yaklaşık yüz yedi tane Rus, Suudi Arabistan, Kuveyt, Dubai, Katar, Irak başta olmak üzere yüz yedi tane buyer, broker ve investor yatırımcıyı sizlerle buluşturacağız. Ben bu noktada yaklaşık katılımcı olan kırk bir firmamıza üç yüz elli altı projeyle katılıyorlar. Ee, üç yüz elli altı projeyi satan, burada alışveriş oluşturmaya çalışan bu firmalarımıza on iki ülkeden de yüz sekizmiş buyer, broker ve yatırımcılarımız, e, sayısı. Bunların hemen hepsinin de yurt dışından geldiğini özellikle sizlere belirtmek isterim. Bu organizasyonda bize desteği olan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu programımızda da e, Sayın Antalya'nın ileri gelen Antiyat Başkanımız, Sayın e, yatırımcılarımızı konuşmacı olarak alacağız ve e, bu network'ü, ticari bir network'ü alışverişe dönüştürerek umarım ki size satışlarınızda, daha doğrusu hayırlı satışlar dileyerek bunun sonucunda da pazar akşamı buradan e, inşallah sizlerin de e, alışveriş yapmış ve ticari bir network elde etmiş şekilde e, sonuçlandırmak istiyoruz. E, Antalya'ya, atamızın dediği gibi belki de dünyanın en güzel şehri olan Antalya'ya ve Antalyalılara ve sizlere tekrar defalarca teşekkür ediyorum. Ve bu konuda bize destek olan Sayın İsmail Altın'ı müsaade ederseniz, e, Türk Arap İş Adamları ve Yatırımcıları Derneği Başkanımız, benim de aynı zamanda çok yakın, yıllardır dostum olan İsmail Altın'ı e, rica ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Böyle güzel organizasyonda çok değerli misafirlerimiz de bizi bir arada buluşturdu. Ee, tabii ki bu Antalya e, Gayrimenkul Fuarı'nda e, çok önemli bir döneme denk geldi tabii ki. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında böyle değerli bir e, yüz yılda e, bir arada olmaktan tabii ki çok mutlu oluyoruz. Tabii Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını da ayrıca kutlamak, tebrik etmek istiyorum.
Saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler, Sayın Sivil Toplum Örgütü Başkanlarımız, değerli oda başkanlarımız, e, Emlak Müşavirleri Odası değerli yöneticilerimiz ve temsilcilerimiz, hepimiz e, bu arada bu gayrimenkul fuarında, bu sıkıntılı günlerde, geçmiş olduğumuz bu sıkıntılı günlerde hepimiz kenetlendik ve bir araya geldik. Biz Arap Türk İş Adamları ve Yatırımcılar Derneği olarak başta Müslüman alemi olmak üzere tüm dünyaya barış diliyoruz. Ee, bizler Arap Türk İş Adamları ve Yatırımcılar Derneği olarak Türk e, Cumhuriyetlerinin e, Orta Doğu'da nasıl güçlü bir olarak yer aldığımızı ve bunlarla biz Arap Türk İş Adamları köprü olmak için işlerimizi, ticaretimizi e, nasıl geliştiririz? Bu konuda e, çalışmaları yedi sekiz senedir aktif olarak yürütmekteyiz. J N R Fuarcılık'la birlikte İstanbul'da, Ankara'da e, ve Antalya'da sizlerle bir araya geldik. E, sektör temsilcilerimizle işbirliği ve dayanışma içerisinde e, gayrimenkul yatırımlarını nasıl geliştiririz? Güzel Antalya'mızda yabancılara daha güzel, nasıl nitelikli bir yaşam sürdürebiliriz? Bu konuları hep birlikte çalışıyor ve değerlendiriyoruz. Ben çok fazla uzatmadan mikrofonu Haktan Bey'e vermek istiyorum. Katılımlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Turizmin başkenti Antalya'mıza böyle bir fuarı etkinliğini düzenleyen kardeşime çok teşekkür ediyorum. Antalya'mızda olmazsa olmaz, Antalya'mızın tanımız, tanıtımı için çok önem veriyorum. Bu fuarı gelecek yıllarda biz oda olarak ve Hakan kardeşimle birlikte yapmak istiyoruz. İnşallah daha güzel şeyler birlikte imza atarız diye düşünüyorum. Bugün buraya geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Antalya'mızın, tekrar söylüyorum, turizm başkenti Antalya'mız daha çok reklama ihtiyacı var. Daha çok tanınmaya ihtiyacı var. Antalya'daki şu anda konut fiyatlarının artışları, fiyatların daha yükselmesi, aslında dünyaya baktığımız zaman Antalya'mız yine ucuz bir şekilde duruyor. Yani fiyatlarımız dünya standartlarının altında. Ama bizler Antalyalı olarak tabii ki yabancılara göre bunu yüksek görüyoruz. Ekonomimiz belli. İnşallah hep birlikte daha güzel günlere diyorum. Ben çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hayırlı günler diliyorum.
Böyle güzel bir fuar organizasyonunda sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını coşkuyla kutladığımız bugünlerde bu fuarın yapılması bizim için ve şehrimiz için çok değerli ve kıymetli Antalya'mız için. Dolayısıyla vesileyle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyorum. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere vatanımızı kanlarıyla bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmetle minnetle anıyorum. Biz Antalya İş İnsanları Derneği olarak Antalya'da alternatif turizm ve alternatif yatırımlar için fuarları çok önemsiyoruz. Tabii bu gayrimenkul fuarları da bunların en önemlilerinden biri. Çünkü Türkiye'nin en ekonomik turistik destinasyonlardan biri olan kentimiz her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turist tarafından ziyaret ediliyor. Antalya'nın sahip olduğu eşsiz plajları, doğası, tarihi kalıntıları ve lüks tatil köylerinin turizm sektörünü canlı tutmakta ve milyonlarca misafir ağırlamaktadır. Antalya iklimi ve verimli topraklarıyla da tarımın başkentidir. Özellikle sera tarımı, sebze, meyve üretimi için çok önemli ve özel bir bölgedir. Antalya'nın ürettiği ürünler Türkiye'nin dört bir yanına ve yurt dışına ihraç edilip bu tarım sektörünün büyümesine, kalkınmasına ve Antalya ekonomisinin değerlenmesine vesile oluyor. Antalya sürekli büyümeye ve gelişmeye ve yaşayan bir şehir olduğu için insanlar inşaat ve gayrimenkul alanında da yatırımlarını oldukça arttırıyor. Bu sektör inşaat malzemeleri, üretim firmaları, gayrimenkul firmalarıyla da çok önemli istihdam ve katma değer oluşturuyor. Türk ekonomisinin turizm ve tarım dışında Antalya'da inşaat sektörü ve gayrimenkul sektörü ciddi bir katma değer oluşturuyor. Türkiye'nin ekonomik büyümesine ve refahına şehrimiz çok ciddi anlamda katkı sağlıyor değerli konuklar. Kıymetli misafirler, Antalya dünya ile rekabet edebilir marka kentlerden biridir elbet. Ama Antalya'nın marka değerini arttırmamız için çok daha çalışmamız gerekiyor. Şehri marka değeri yapacak etkinlikler ve organizasyonlarla daha çok bu cazibeyi arttırmamız gerekiyor ki bunlardan en önemlilerinden biri de kentsel dönüşümdür bizim için. Tabii bu kentsel dönüşüm yenilemekten ziyade ada bazında ve mahalle bazında yapılan önemli olabilecek ve güçlendirme yapılabilecek kentsel dönüşümlerden bahsediyoruz. Yine Antalya'nın son yıllarda almış olduğu Türkiye'nin dediğim gibi iklim şartları ve coğrafi konumundan dolayı çok ciddi yabancı misafir ağırlamaktayız. Gayrimenkul satışında Rusya ve Ukrayna maalesef savaşından sonra ciddi talep artışına neden oldu şehrimiz. Bu anlamda gelişen, büyüyen şehrimize Bütün iş insanlarımızı ve iş dünyamızı yatırım yapmaya davet ediyoruz. Bugün bana bu konuşma fırsatını verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Hepinizi Antalya İş İnsanları Derneği ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum efendim.
Aslına bakarsanız gayrimenkul sektörünün bugün geldiği nokta itibariyle e, biraz da böyle e, hem öz eleştiri yapacağım hem biraz da eleştiri de yapıyor olacağım. E, baktığımız zaman e, biz sektör olarak e, iki bin yirmi ikiyi herhalde güzel geçirmişizdir diye düşünüyorum. Son yılları iki bin yirmi üç hariç fena geçirmemişizdir diye düşünüyorum ama fena geçirmedik dediğimiz e, bu sektör e, en iyi yılında iki bin yirmi iki yılında e, toplamda yaklaşık konuşalım altmış bin konut satmış. Yine yaklaşık konuşalım altı buçuk milyar dolarlık bir ülkeye kaynak girişine e, vesile olmuş bir sektör. Ama bu yıl iki bin yirmi üç yılında muhtemelen biz bu yılı e, sanırım e, rakamsal olarak konuşmak gerekirse e, herhalde bir dört milyar dolarlarla e, ancak kapatıyor oluruz e, diye düşünüyorum. E, şu anda e, Kıbrıs ve e, Dubai e, çok ciddi anlamda revaçta. Kıbrıs'ın revaçta olmasına seviniyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama Dubai'nin bu kadar revaçta olmasına ben şahsım adına çok da sevindiğimi söyleyemeyeceğim. Ee, çok fazla eleştiriliyoruz. Ama eleştirirken de şunu da söylemekte fayda var. Ee, Dubai dediğimiz pazar, benim e, Dubai'de de ofisim var, e, onu söyleyebilirim. Dubai dediğimiz pazar e, bugün e, yılda e, yüz binler seviyesinde, yüz yüz yirmi bin seviyesinde e, konut satışının olduğu, yaklaşık yüzde doksan yabancı satış oranının olduğu ve sadece iki bin yirmi iki yılında aslına bakarsanız sadece yabancılara yaklaşık altmış beş milyar dolarlık
Antalya dünyanın en çok seyahat edilen kentlerinden bir tanesi. Tarihin, kültürün bu kadar önemli bir kentte, turizm kentinde görsel estetiğe önem vermeyen bütün müteahhitlere, bütün inşaat mühendislerine, mimarlarına samimiyetimle söylüyorum, eleştiriyorum. Eğer Antalya gibi görsel estetiğin mükemmel olduğu bir coğrafyada bir bina yaptığınız zaman bir konut, bir eser, eğer önünde fotoğraf çektirecek kadar güzel değilse O binayı yapmayın. Avrupa'nın ve dünyanın birçok ülkesine gidiyoruz. Binaların önünde fotoğraf çektiriyoruz. O yüzden ben rica ediyorum. Gayrimenkul sektörü Antalya'mız için çok kıymetli. İnşaat yaparken görsel estetiğe, burası bir Likya kenti, kültürün, tarihin, evrensel mirasının olduğu bir şehirde inşaat yaparken herkes bunun önünde fotoğraf çektirsin diye inşaatı sonlandırın. Gerçekten rica ediyorum. O yüzden böylesine güzel bir panelde gayrimenkul sektörünün sık sık tartışılması hem dünya hem Antalya açısından önemi bence son derece önemli. Bu toplantılarının devamını özellikle rica ediyoruz. Katılımlarınızdan dolayı bizleri konuşma verdiğiniz için Antalyalı gazeteciler adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.